Nükhet'in Tarif Defterinden herkese merhaba. Bugün çok pratik, çayın yanına hemen hazırlayabileceğiniz tavada kırpık börek tarifim var. Buyurun yapımına geçelim. 2 tane yufkayı rulo şeklinde sardım. Yufkayı ince ince kestim. Kestiğim yufka parçalarını birbirinden ayırdım. Sosu için bir kabın içerisinde bir tane yumurtayı, 1 çay bardağı sıvı yağı ve 1 çay bardağı yoğurdu çırptım. En son 1 çay bardağı maden suyu ekleyip iyice karıştırdım. Yufkalara hazırladığım sosu döktüm. 150 gram peynir ve 2 yemek kaşığı kadar kıyılmış maydanoz ekleyip karıştırdım. Kullandığım peynirin tuz oranı yeterli olduğu için tuz eklemedim. Tavaya biraz yağ döküp fırçayla yaydım. Yağ kızdıktan sonra harcı tavaya döktüm. Her yeri eşit olacak şekilde harcı tavaya yaydım. Kapağını kapatıp orta ateşte 15 dakika pişirdim. Tabağı böreğin üzerine ters kapatıp çevirdim. Tavayı tekrar yağladım. Böreği tavaya yavaşça bıraktım. Kapağı kapatıp diğer tarafını da orta ateşte 15 dakika pişirdim. Tekrar kapağı ters kapatıp böreği tavadan çıkardım. Böreğim servise hazır. İster kahvaltıya, ister 5 çayının yanına kolaylıkla hazırlanabilecek bir tarif. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.